Dost Meram her ay gerçekleştirdiği aile seminerleri kapsamında bu kez Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölüm Başkanı Hakan Sarı'yı ağırladı. Down sendromlu bireylerde dil ve iletişim becerilerinin anlatıldığı seminere Dost Meram Dernek Başkanı Mehmet Mullafalıoğlu, özel bireylerin aileleri, üniversitelerin özel eğitim bölümü hocaları ve öğrencileri katıldı.
Fi sebilillah deriz biz. Yani bir karşılık beklemeden gönül vererek bu davaya, bu
Seminere Down sendromu hakkında genel bilgiler vererek başlayan Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölüm Başkanı Hakan Sarı, sendromun çeşitli versiyonları olduğuna vurgu yaparak Down sendromlu çocuklar ve bireyler için başkalarıyla iletişim kurmanın önemine değindi.
Bu çocukların sadece Down sendromu olması yetmiyor. Burada aynı zamanda dikkat verme becerilerinin biraz zayıf olması, ondan sonra ve bunların gerçekten yardıma ihtiyaç duyduğu bir ortamın çok iyi anlaşılması gerekiyor. Zaman zaman bu çocuklara bu kavramların anlaşılmasında vücut dilimizi, jest ve mimiklerimizi de çok iyi kullanarak bu çocuklara bu kavramları ya da dil ve iletişim becerilerini öğretmemiz gerekiyor.
Seminer sonrasında görüşlerini ifade eden katılımcılar da Dost Meram aile seminerlerinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Hem alan öğrencileri olarak hem de bir sivil olarak kendim alandan bağımsız olarak bu etkinlikleri keyifle takip ediyoruz yani. Çünkü bunlar topluma fayda sağlayan etkinlikler.
Bize bir faydası olacağını düşündüğümüz için geldik. Sağ olsun Hakan Sarı Hocam da bu konuda güzel bilgiler verdi. Umarım çocuklarımıza uygulayabileceğimiz bilgiler ve onların hayatlarında da böyle eğitimlerine destek olarak evde aile olarak uygulayabileceğimiz bilgiler edindiğimizi düşünüyorum.
Seminerin sonunda Dost Meram'ın özel öğrencileri Hakan Sarı'ya çiçek takdim etti.